Bence çok karizmatiksiniz ve çok da yakışıklısınız.
Teşekkür ederim.
Yani aldırmayın bence.
Bir saniye. Ne diyorsunuz bu konuda Sibel Hanım?
Taş bana galiba.
Hayır, hayır.
Benim görüşüm.
Ne diyorsunuz?
Benim görüşüm silik bir tip ama sesi çok güzel.
Sizin silik bir tip.
Ama sesi etkileyici.
Pardon.
Sesi etkileyici.
Allah her şeyi aynı anda vermiyor.
Smoke weed every day.
Cevap verin.
Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman.
Smoke weed every day.
Ama bir dakika. Okan niye gitti?
Evet, evet. Çocuklar lütfen yapmayın. Bakın burada bizi gençler izliyor. Lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın.
Ben Sibel Hanım'ı çok sevdim. Hiçbir sorunum yok. Ama şu anda aşkınla ilgilenmek istiyorum. Aşkın daha pozitif bir yaklaşım içinde.
Evet.
Evet, aşkın.
Şimdi
Evet, teşekkür ederim.
Soru.
Soru soracağım bir dakika ama öncelikle Sibel Hanım'a sormak istiyorum bir soru ben.
Yine bana.
Şarkısının adı Natural galiba.
Evet.
nedir şarkının ismi?
Natural.
Eyvah, arbede çıkacak.
Natural.
Şarkının ismi Natürel.
Kendisinin natural olduğunu düşünüyor mu peki?
Ne diyor?
Ne oldu?